Ve beşşiris sabirin. Sabredenlere müjde ediyor Allah. Bu hayatın korkularını kaldırma mücadelesi yapanlara değil, korkulara, endişelere rağmen sabredenlere Allah müjdesini murad etmiştir. O beşşiris sabirin. Peki bu sabredenler hangi nitelikte sabrediyorlar? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Onların başına bir sıkıntı geldiğinde, bir bela geldiğinde inna lillahi ve inna ileyhi raciun derler. Biz zaten Allah'tan gelmiştik. Ben diye birisi yokum ki. Ben ben değilim. Allah diledi, dilediğinde yarattı, dilediğinde alacak. El vermek diledi, el verdi. Sağlık diledi, sağlık verdi. Göz diledi, göz verdi. Mal diledi, mal verdi. Dilemeseydi olmayacaktı zaten. Cebimdeki para dilediği için Allah benim cebime girdi. Teslimiyetin zirvesi bu. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bu çocuğu doğduğunda ve çocuğu öldüğünde müminin hangi noktada dengede durduğunun işaretidir. Biz cenaze gördüğümüzde inna lillahi ve inna ileyhi raciun'u ölüye rahmet olarak okuyorsak vay halimize, dinden bu kadar kopuk olur insan demek ki. Filanca ölmüş, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ne demek? Yani Allah rahmet etsin demek. Değil ki. <laughs> Bu inna lillahi ve inna ileyhi raciun ölüye rahmet değil, diriye enerji demektir. Dolayısıyla ölünün tabutuna yazılmasının bir anlamı yoktur. Müminin beynine yazılması lazım bu. Ve bunun ölüyle de ilgisi yoktur. Çünkü Allah başına sıkıntı gelenler bunu söylerler diyor. Başına sıkıntı gelenler.